Hepinize sevgiler arkadaşlar. 4 Eylül Cuma günündeyiz. Haftanın son iş günündeyiz. Ay tüm gün Koç burcunda ilerlemesini sürdürüyor olacak. Dolayısıyla hani hırs, tutku ve motivasyonumuzun yerinde olacağı, işlerimizin, önümüzdeki sorumluluklarımızın bir an önce üstesinden gelmek isteyeceğimiz hareketli, motive, enerjik, konsantrasyonumuzu net bir şekilde toparlayabildiğimiz bir gündeyiz aslına bakarsanız. Burada işlerimizi toparlamaya çalışırken biraz aceleci ve sabırsız yaklaşımlar sergileyebiliriz. Veya bunun önünde engel olan kişiler veya konular varsa bunlara karşı biraz atarlı giderli, agresif yaklaşımlar sergileyebiliriz. Tansiyonumuz biraz hızlı yükselebilir aslına bakarsanız. Bu acelecilik kaynaklı olarak da özellikle trafikte veya hani ufak tefek sakarlıklara karşı da, kazalara karşı da dikkatli olmamızda fayda var. Cuma günü ne gibi etkiler var? Öğlen sularında Venüs ile Mars arasındaki stresli etkileşim devreye giriyor durumda arkadaşlar. Venüs Yengeç burcunda yüceldiği pozisyonda, Mars da Koç burcunda kendi yönettiği burçta, o da güçlü pozisyonda. Dolayısıyla ikisi arasındaki stresli etkileşim özellikle hayatlarımızda, ikili ilişkilerimizde, evliliklerimizde biraz sinirlerimize hakim olmamız gereken bir takım fikir ayrılıkları ve görüş ayrılıklarının kavgalara, tartışmalara yol açabileceği bir dönemi aslında işaret ediyor. Etkilerini 2-3 gün hissederiz arkadaşlar bunun. Finansal anlamda risk almak için güzel bir süreç değildir. Özellikle ev içinde, ailede, aile fertleri arasında çıkabilecek bir takım tartışmaları ve sürtüşmeleri ifade ediyor bu. Yeni ilişkilerde de biraz böyle hani stres katsayısının yüksek olması durumu ön plana çıkabilir. Umuyorum yaşanmaz ama hani kadınlara şiddet konusunda, çünkü burada Mars da var işin içerisinde, stresli olduğu için kadınlara şiddet konusunda da gene bir takım tatsız haberler gündeme gelebilir bu süre zarfı içerisinde, dediğim gibi inşallah olmaz. Akşam saatlerine geldiğim zamansa 23.30 sularında Merkürle Venüs arasındaki pozitif etkileşim devrede olacak arkadaşlar. Bu güzel bir etki. Merkür kendi yönettiği Başak Burcu'nda zaten titiz, hassas, detaylı çalışmalarımızın, o mükemmele ulaşma sevdamızın karşılığını görebileceğimiz bir destek sunuyor. Venüs de yüceldiği Yengeç Burcu'nda. Dolayısıyla ikili ilişkilerde yıpranmış, işte hani gün içerisinde Venüs'le Mars stresi olduğu için hani buralarda belki bir takım tartışmalar, belki bir takım kavgalar yaşandıysa bunu toparlayabilmek için, düzenleyebilmek için, düzeltebilmek için, özür dilemek için belki yaşanırsa böyle şeyler güzel bir zaman dilimine işaret ediyor aslına bakarsanız. Aşktan konuşmak, romantizmden konuşmak, aşkın geleceğiyle alakalı planlar yapmak, bununla ilgili stratejiler kurmak konusunda da oldukça etkili bir zaman olduğunu söyleyebilirim. Belki evlilikle ilgili, evlilik tarihinin set edilmesiyle ilgili varsa öyle gündemleriniz, gene Merkür-Venüs arasındaki pozitif etkileşim bu konuda size destek sağlayabilir diyelim. Cuma günü de kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir cuma geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.